Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. En değerli kişiler alçak gönüllü olanlardır. Gerçeğin bilgisi deneyle başlar, deneyle biter. Gerçeği aramak onu elde etmekten daha kıymetlidir. Dehanın onda biri yetenek, onda dokuzu da çalışmaktır. Bu sözleri hatırladınız değil mi? Bunlar Albert Einstein'a ait sözlerden bazıları. Matematik dersinde başarısız olan insanların genellikle altına sığındığı bir söz vardır. Einstein'ın bile matematiği kötüymüş, benim de kötü olması gayet normal. Doğru mudur Einstein'ın matematiğinin kötü olduğu? Tabii ki hayır. Matematiği normal her insanınkinden gayet iyiydi. Einstein'ın matematiği ile ilgili söylenmiş bu yalan sözler, matematiği kötü olan insanlar için bir avuntudur sadece. Einstein daha küçük yaşlarından itibaren daha iyi denilecek seviyelerde I Q puanına sahipti. Matematik ve fizik dersleri başta olmak üzere tüm derslerinde sıra dışı bir öğrenciydi. Daha lisedeyken matematik ve fizik derslerinden alınabilecek en yüksek notları alıyordu. Mezuniyetini yüz üzerinden yüz alarak tamamladı. Bu neredeyse imkansız gibi bir şeydi. Alman eğitim sistemine göre bu notlar mükemmeldi. Bilinenin aksine Einstein ergenlik yıllarında dahi üniversite düzeyinde matematik bilgisine sahipti. Einstein'ın birçok biyografisinde onun on beş yaşından önce bile herhangi bir üniversiteden matematik ya da fizik bölümünü bitirebilecek derecede bilgisi olduğu yazılmıştır. Öyleyse neden Einstein'ın matematiğinin kötü olduğu söylentileri dolaşmaktadır? Bu söylentiler şu üç nedenden kaynaklanmaktadır. İlk neden, Einstein üniversiteye ilk başvurusunda kabul edilmemiş ve sınava ikinci kez girmek zorunda kalmıştır. Üniversiteye kabul edilmemesinin matematik bilgisiyle yakından uzaktan bir ilgisi yoktur. Einstein, Fransızcasının yeterli seviyede olmayışından dolayı sınava ikinci kez girmek zorunda kalmıştır. Einstein'ın başvurduğu üniversiteye girebilmesi için Fransızca bilmesi gerekmekteydi. Einstein yalnızca Fransızca sınavındaki başarısızlığı nedeniyle ilk girişte üniversiteye kabul edilmemişti. İkinci neden, Einstein matematik bölümünü bırakmış ve fizik bölümüne geçmiştir. İnsanlar Einstein'ın matematiği iyi olmadığı için fizik bölümüne geçtiğini zannetmektedirler. Lakin durum böyle değildir. Einstein matematik bölümünü bilgisizliğinden bırakmamıştır. Aksine matematikte zaten her şeyi biliyordu ve bu sebeple bu bölümde okumanın kendisine bir şey katamayacağına inanıyordu.
Einstein zamanını daha iyi değerlendirmek ve yeni şeyler öğrenmek için fizik bölümüne geçmişti. Üçüncü neden, iki yıl boyunca iş bulamaması. Einstein, üniversiteden mezun olduktan sonra iki yıl boyunca istediği gibi bir iş bulamamıştır. bin dokuz yüzde mezun olduktan sonra iki yıl umutsuzca üniversitelerde iş aramış fakat iş bulmayı başaramamıştır. Öyle ki babasının zamanın önemli profesörlerinden birine mektup yazarak rica etmesi bile bir sonuç vermemiştir. Einstein'ın bin dokuz yüz iki yılında patent ofisinde iş buluncaya kadar geçirdiği iki umutsuz yılın matematik ya da diğer derslerindeki başarısızlığıyla bir ilgisi yoktur. Büyük ihtimalle bu başarısızlığında kişilik yapısının etkisi olmuştur. Einstein, onu tanıdığımız kadarıyla oldukça asi, isyankar, boyun eğmeyen ve gereksiz ya da saçma bulduğu işleri yapmak istemeyen bir kişiliğe sahipti. Böyle bir kişilik yapısı dönemin ruhuna pek uygun değildi. Ayrıca Einstein, iş bulması için gereken yalakalığı yapabilecek bir kişilikte değildi. Değerli arkadaşlar, tarihte çok nadir bilim insanı bu kadar kısa bir sürede bu kadar devrim niteliğinde çalışmalar yapabilmiştir. Dönemin çok ünlü bir fizik dergisinde hiçbir akademik kariyeri olmadığı halde yazılarını yayınlatmayı başarmıştır. Einstein'ın patent ofisinde çalıştığı yıllarda konumu sağlamdı. Amirleri tarafından seviliyor ve çok başarılı bir eleman olarak görülüyordu. Memuriyeti sırasında devrim niteliğinde dört makalesini yayınlatmış ve doktorasını tamamlamıştır. Einstein, nihayet bir üniversitede iş bulup patent ofisindeki görevinden ayrıldığında amirleri tarafından kendisi hakkında övgü dolu bir rapor yazılmıştır.